Hükümetle Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki gerilim muhalefetin de gündeminde. Akif Hamzaçebi görünüşte Arınç'la ama aslında Davutoğlu ile Erdoğan arasında bir olaydır bu dedi.
CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamzaçebi, mecliste düzenlediği basın toplantısında hükümetle Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında yaşanan gerilimi değerlendirdi.
Diyeceğim ki kendi iç işleri bizi ilgilendirmiyor. Aslında Cumhurbaşkanı tarafsız olması gereken bir kişi olduğu için iç işleri cümlesi biraz çok sakil kaçıyor tabii ama fiili bir durum da var. Yani Cumhurbaşkanı tarafsızlığını yitirmiş durumda. Bekliyoruz nereye varacak bu, izliyoruz. Görünüşte Arınç'la belki ama aslında Davutoğlu'yla Erdoğan arasındaki bir olaydır bu. Bu konuda herhangi bir yorum yapmaya gerek duymuyorum.
Akif Hamzaçebi başkanlık sistemi mi, parlamenter sistem mi sorusuna da şu cevabı verdi.
82 Anayasası 82'den sonra bütün cumhurbaşkanlarının ahlakını bozmuştur. Güçlü siyasi gelenekten gelen siyasi liderler, genel başkanlar, başbakan olduktan sonra Cumhurbaşkanının gücünü görerek Cumhurbaşkanı olmak istemişlerdir. Hepsi Turgut Özal, Süleyman Demirel ve Tayyip Erdoğan. Üçü de çıktı, Cumhurbaşkanı oldu. Başbakanken güçlü gördükleri o Cumhurbaşkanı, o koltuğa oturdukları andan itibaren kendileri gözünde güçsüz bir Cumhurbaşkanı modeline dönüştü. Çünkü yetki Bakanlar Kurulu'nda, hükümette, başbakanda. O zaman dediler ki Türkiye başkanlık sistemine geçsin. Hayır, Türkiye tam tersine 1982 Anayasası'ndaki Cumhurbaşkanı yetkilerini biraz daha törpüleyerek parlamenter sisteme dönüş yapmalıdır. Tam bir dönüş yapmalıdır. Yani Cumhurbaşkanı'nı mevcut modelde halka seçtirmek suretiyle bir yanlışlık yaptık. Şimdi bu yanlışlıktan hareketle böyle olmaz, başkanlık sistemine geçelim demek mümkün değildir.
KPSS operasyonu da Hamzaçebi'nin gündemindeydi.
Ben de çalındı kanaatine sahibim. Ama kim çaldı, nasıl çaldı, kimlere verdi bunu bilmiyoruz. 5 yıldır bekliyorsunuz, 5 yıl sonra bir operasyon yapıyorsunuz. Ya 5 yıldır niye beklediniz o zaman? Siz eğer 5 yıldır bunu bildiğiniz halde beklediyseniz suç işlediniz. Yani biz dosyaları tutarız, bekletiriz, işimize geldiği zaman bunu işleme koyarız, operasyon yapıyoruz diyemezsiniz.